Ekspertiz raporu nedir? İkinci el araba alırken nelere dikkat edilmeli? Kilometresi düşürülmüş araç nasıl anlaşılır? Oto ekspertizin önemini iş insanı Sadrettin Köseoğlu anlatacak az sonra.
İyi ki varsın tüm hızıyla devam ediyor. İş insanı Sad- e, Sadrettin Köseoğlu. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar. Teşekkür ederim.
Sağ olun. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Ee, bugün biraz ekspertizden bahsedeceğiz.
Evet.
İkinci el işte alım satımlarında nelere dikkat etmemiz gerekiyor araba, araçlarda, bunları e, konuşacağız.
Evet.
Ekspertiz raporu nedir? Bununla başlayalım öncelikle.
Ekspertiz, ihtiyaç ve talep doğrultusunda bilirkişi, işi bilen insanlardan alınan belgeye ekspertiz raporu diyoruz.
Hı hı. E, kişinin tamamen kendi özgür iradesiyle e, aldığı bir rapor mu, yoksa bu prosedürde hani bulunması gereken e, bir şey mi?
Bu normalde zorunlu bir hale geldi ama son yasalardan dolayı ertelendi hep.
Hı hı.
İnşallah ileriki zamanlarda artık zorunlu hale gelecek. Herkes mecburen araba alırken ekspertiz yaptırmak zorunda kalacak.
Hı hı.
Çünkü bununla ilgili mahkeme çok, devamlı adliyeleri meşgul ediyorlar bu konularla ilgili. Artık ekspertiz yapınca alan kişi de satan kişi de arabasında ne var ne yok hepsini öğrenmiş olacak. Bu yüzden de hani kimse artık meşgul olmayacak. Adli işlemler de olmayacak. Daha rahat olacak.
Hı hı.
Ekspertiz yaptırmadan zaten artık günümüzde kimse ikinci el araba almıyor maalesef.
Hı hı. Peki oto ekspertizinde nelere dikkat etmemiz lazım ya da önemi nedir bunun?
Yani oto ekspertizin önemi çok. Nasıl çok? Araba alıyorsunuz.
Hı hı.
Bu arabanın geçmişteki sorunları ne, kazası, e, problemleri ya da güncel şu an ne problemleri var. E, bunların hepsini öğrenmeniz lazım. Bunun için de ekspertiz yaptırıyorsunuz.
Hı hı.
E, daha geçmişten dolayı kazası var mı, hasar kaydı var mı, kilometresi düşürülmüş mü ya da şu an güncel motoru ne durumda, şanzıman ne durumda ya da airbag çalışıyor mu, daha önce patlamış mı?
Hı hı.
Bunun gibi birçok önemli noktası var. Sonuç itibariyle bu arabaya biniyorsunuz, e, çoluk çocuğunuzla biniyorsunuz.
Evet.
Sizin can güvenliğiniz.
Peki, hı hı. Peki bu ikinci el araçların alım satımında nelere dikkat etmeliyiz? Hani e, son zamanlarda çok dolandırıcılık vakalarıyla da karşılaşılıyor.
Evet.
Nelere dikkat etmeliyiz?
Yani kimden aldığınıza bir kere dikkat etmeniz lazım. Ruhsat sahibiyle e, size arabayı satmaya çalışan kişi aynı kişi mi? E, bu arabanın şase numarasıyla ruhsatta yazan şase numarası aynı mı? Bunlara dikkat etmeniz lazım. E, onun dışında arabanın birçok kontrol etmesi gereken yerleri var tabii. Motoru ne durumda, şanzıman ne durumda, e, dediğim gibi airbagleri açılmış mı? Bunun gibi birçok e, önemli nokta var.
Evet. Peki e, hatalı ekspertiz yapıldığında firmalara bir ceza uygulanıyor mu?
E, Tabii ki uygulanıyor.
Hı hı.
Sonuç itibariyle e, alıcı ve satıcı E, ekspertize güvenip ekspertize geliyor. Diyor ki ben bilmiyorum arabamda ne var. Alıcı da bilmiyor. Gösterin bize ne varsa ona göre anlaşırsak alacağız. E şimdi biz ya, ekspertizler diyelim yanlış bir şey yaptığı zaman e, mecburen yasal yolu oluyor bunun.
Firmalar ceza alıyor mu bununla alakalı?
Tabii ki alıyor. Para cezası alıyor ya da kurumsal firmalar bu arabaları geri satın almak zorunda kalıyorlar.
Hı hı.
Yani yanlış ekspertiz yapıldı. Yapan, yanlış yapan ekspertiz bu arabayı geri satın almakla bile karşı karşıya kalabilir.
Peki bu durumda nasıl telafi ediyorlar?
Bunun bilir kişileri var.
Hı hı.
Bilir kişiler geliyor. Mahkeme yoluna başvuruyorsunuz. Bu arabada gerçekten bu hata var mı yok mu? Bunları tespit ediyorlar. Ondan sonra size diyorlar ki evet siz bu arabaya yanlış baktınız. Siz bu alıcı kişiyi e, mağdur ettiniz. Bundan dolayı da bu kadar bir ödemeniz çıkıyor. Onu da mecburen yapıyorlar.
Evet. Peki dinometre testi nedir?
Dynometre e, arabanın hız ölçümü yapılıyor.
Dinometre diye yazılmış.
Evet, dynometre gerçek şeyi.
Dinometre. Çok ben sadece <laughs> araç kullanıcısıyım.
Dynometre,
Ben e, ekspertiz bilmem, işte muayene bilmem, ikinci el araba nasıl e, alınır satılır onu bilmem.
evet. Ya bayanlar, evet.
Şimdi sizden öğreniyoruz hep birlikte.
Bayanlar genellikle araba alırken ya eşine sorar, ya hayatında olan kişiye, ya babasına, ya abisine.
Evet. Evet.
Genelde bunlara sorar. Hani baba ben bir araba alacağım, bu araba nasıldır?
Aynen. Genelde hep erkekler ilgilenir değil mi?
Evet, erkek sektörü biraz.
Evet.
Erkekler anladığı için bayanlar da genelde onlara sorar. Dynometre arabanın hız ölçümüdür. Arabanın e, makinenin üstüne koyuyorsunuz, anlık hızını ölçüyorsunuz. Şu an işte motorunda bir sıkıntı var mı? Performansında bir düşüşlük var mı? Ya da yağ yakıyor mu? Bunun gibi sorunları e, gösteren bir şey.
Önemi ne yani?
Ya önemi çok. Yani yağ yakan bir araba yüzde yüz verebiliyor.
Hı hı.
E, bu araba yağ yakıyorsa demek ki motorunda bir problem var.
Hmm.
Yarın bu problemle karşı karşıya kalacaksınız.
Evet. Peki bir araç alıyoruz.
Önemi çok.
E, tabii kilometresine falan bakıyoruz, değil mi? Hani buna dikkat etmeye çalışıyoruz.
Evet.
Peki e, orada da böyle dolandırıcılık vakaları olabiliyor.
Çok.
Düşürüyorlar falan. Bunu nasıl anlayacağız?
Evet. Ya bu eskiden daha çok fazla vardı. E artık bununla ilgili son zamanlarda e, devletimizin yaptığı olduğu bazı cezai şartlar var. Ondan dolayı çoğu kişi korkuyor ama hala yapan var mı? Var. Bunları nasıl yapıyorlar? E, gidiyorlar bir yerlerden kilometresini düşürüyorlar. Daha iyi rakamlara satmak için insanları kandırabiliyorlar.
Anlaşılıyor mu peki bu?
Şöyle anlaşılabiliyor. Biz e, ekspertizler olarak şöyle yapabiliyoruz onda. Beyin cihazımız var bizim.
Hı hı.
Beyin cihazımıza bağlayıp görebiliyoruz. Ya da postane sisteminden e, devletimizin bir sistemi var. Oradan kilometresi daha önce muayeneden e, kaça girmiş, kaça çıkmış, şu an kaç kilometrede karşılama yapabiliyorsunuz. Ama en sağlıklısı servistir. Hangi markaysa e, o markanın servisine girerek özel cihazından daha rahat çıkartabilirler. Kilometresi düşürülmüş mü, düşürülmemiş mi diye e, bulabilirler.
Hı hı. Peki ikinci e, el araba piyasasının e, son durumu ne?
Yani ikinci el araba piyasası biliyorsunuz çok hızlı bir artış ilerliyor.
Evet.
Son bir kırk beş elli gündür çok yükseldi.
Araba fiyatları da yükseldi artık.
Ama her şey yükseldi yani sadece buna araba gözüyle bakmayın.
Evet. Tabii mutlaka öyle de şu an konumuz araba olduğu için, araçlardan bahsettiğimiz için
Evet. Yani şu an ikinci el piyasası bir kırk beş elli gündür biraz durgun. Ama önümüz yaz. Yazın her zaman hareketlenir.
yazın daha mı çok satış olur?
Evet.
Peki artış?
Yani yazın hep artış da olur, satış da olur.
Hı hı.
Bizim ülkemizde hep böyledir. Yani yaz olduğu zaman arabalar, işte insanlar memleketine gidecek, okul tatile girecek ya da tatile bir şeyler olacak.
Evet.
Her zaman araba değişikliği yapılır. Bu da piyasayı hızlandırıyor.
Hı hı.
Ee, kışın zaten bütün sektörlerde yüzde on on beşlik bir düşüş oluyor. Ama yazın araba piyasasının çok hızlı olduğu bir dönem. Şu an e, araba alacak kişilere de değiştirmek isteyenlere de değiştirmelerini tavsiye ederim. Tam zamanı.
Evet. Peki o zaman şöyle bir konuyu biraz da toparlayacak olursak, araba almaya karar verdik diyelim.
Evet.
İlk önce ne yapmamız gerekiyor? Gördük mesela e, internet ortamında da görmüş olabiliriz, e, gitmiş bakmış olabiliriz.
Evet.
Dışarıdan çok güzel görünüyor araç. E, sonrasında ne yapmamız lazım? İşte muayene mi, e, ekspertiz mi, nedir sıralaması?
En önemli şey ekspertiz.
Evet.
Yani arabayı bulduğunuz zaman gidip canlı gözlemliyorsunuz. Sağında solunda vuruk kırığı var mı yok mu? Ondan sonra yapmanız gereken en önemli şey ekspertiz. Gidiyorsunuz arabanın A'dan Z'ye neyi var neyi yok çıkıyor.
Bunlar çıkıyor değil mi o ekspertizde?
Yani ne isterseniz ekspertizde paket paket seçenekleri var.
Hı hı.
Yani bunu yaptıran kişilere de full paket seçmelerini öneriyorum.
Hı hı.
Çünkü e, tramer kaydına kadar daha önce hasar kaydı var mı?
Hı hı.
Airbag ne durumda? Şu an motoru ne durumda? Bu araba daha önce takla mı attı, kaza mı yaptı ya da hatasız mı? Bunların hepsini öğrenmek için ekspertize gidiyorsunuz yani. Bu kilometre düşürülmesi dahil bu olaya.
Hı hı.
Yani günümüzde zaten ekspertiz ya zorunlu, şöyle zorunlu, noter soruyor.
Zorunlu mu peki? Hı hı.
Ama bu yasa üç dört seferdir erteleniyor. Yani buradan da çağrı yapalım yetkilileri artık zorunlu bir hale gelsin.
Hı hı. Evet.
Çünkü ekspertiz yaptırmadan zaten günümüzde kimse araç almıyor.
Hı hı.
Almamalı da zaten.
Evet. Peki e, şu anda e, piyasa iyi diyorsunuz, yazın daha çok artar diyorsunuz, öyle mi?
Ya şu an piyasa çok iyi değil. Şu an durgun.
Hı hı.
Zaten yüzde on beş yirmilik bir düşüş oldu arabalarda.
Hı hı.
Çünkü birden e, yükselmeye geçti. Bu doların düşüşüyle yüzde on beş yirmilik bir düşüş arabalarda oldu zaten.
Hı hı.
Ha bundan sonra düşer mi? Düşeceğini zannetmiyorum.
Hı hı.
Yaz aylarında genelde yükseliyor. O yüzden dedim ya, değiştirecek kişilerin şu an tam zamanı.
Evet.
Çünkü fiyat yükselir. Araba mı almak istiyorsunuz? Alın.
Evet. Ee, ekranlarını yeni açan seyircilerimiz için bir hatırlatma yapalım.
Şu an zamanı.
Araba alırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Şöyle bir özetleyelim.
Evet, araba alırken yani dikkat edilmesi gereken birçok konu var.
Evet.
Yani herkes araba alırken ilk önce işte bu satıcı doğru mu?
E, nereden ekspertiz yaptıracağım? En büyük sorunlardan biri zaten ekspertiz. Bu arabanın daha önce neyi var neyi yok. Bunları yaparken de kurumsal, garantili, e, T S belgesi olan yerlerden ekspertiz yaptırmaya dikkat edelim.
Hı hı.
Çünkü devletimiz T S belgesi veriyorsa demek ki o bir belirli prosedürlere uygun bir yerdir.
Hı hı.
E, öyle yerlerden ekspertiz yaptıralım. Kurumsal olmasına dikkat edelim. Kurumsal değilse e, ileride bir problemle karşılaşacağınız zaman muhatap bulmanız zor oluyor.
Hı hı.
Yanlış da ekspertizde bizim gibi insan gözden kaçan bir şeyler elbet olabilir. Oluyor da. E, bu zaman ne yapacaksın? E, kurumsal bir yerse gideceksiniz, yetkilileriyle görüşeceksiniz. Bir şekilde mağduriyetiniz giderilir. Ama kurumsal değilse muhatap bulmanız bile problem oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Kurumsal yerlerden
Kilometre peki sıfırlamayla da alakalı biraz konuşalım.
ya kilometre olayı biraz farklı bir olay.
Hı hı.
Hani bunu çok çok profesyonel yapanlar da var. Bulamayabiliyorsunuz. Ee, biz cihazlarımızdan sorguluyoruz.
Hı hı.
Onun dışında e, devletimizin bir sistemi var. E, muayene sistemi. Oradan daha önce muayeneye kaç kilometrede girmiş bakabiliyoruz.
Hı hı.
Onun dışında en sağlıklı yer servistir.
Hı hı.
Servisin her arabanın kendine özel bir cihazı var. O cihazdan bağlanarak bunun daha önce düşürülmüş mü düşürülmemiş mi olduğunu bulabilirler.
Hı hı. Ne kadar sürüyor peki bu?
En sağlıklı. Ya ekspertiz olayı bir arabada yarım saat sürüyor.
Yani çok hızlı bir işlem yani.
Yani hızlı bir işlem çünkü birkaç kişi aynı anda bakıyor. Tek bir kişinin baktığı bir şey değil. Aynı anda.
Cihazlarla falan mı bakılıyor? Ben bilmediğim için şimdi hem de soruyorum.
Hem cihaz kişisel cihazlar var ama en önemlisi usta.
Hı hı.
Ustanız iyi değilse cihazlar bir işe yaramıyor. Çünkü o usta o cihazları kullanıyor ya da o usta kendi gözlemlediği bir şeyler var.
Hı. Hı hı. Bu rapor mu ediliyor yoksa size söylüyorlar mı?
Ee, bizim tabii belgeleniyor.
Hı hı.
Biz belgeli e, rapor vermek zorundayız. Bütün ekspertizler e, size zaten rapor almadan bir yere para verip ekspertiz yaptırmayın.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü elinizde sizin e, bir rapor olması lazım. Evet bak ben yaptırdım. Raporum da burada. O sizin belgenizdir.
Evet. E, dynometreyi öğrenmiş oldum bu arada.
Evet.
Dynometre nedir? Ondan da dynometre testi, bundan da bir kısaca bahsedelim tekrar.
Dynometre arabanın e, anlık hızını ölçüyor.
Hı hı.
E, bu arabanın performans düşüklüğü var mı, yok mu? Ya da şu an mevcut bir problemi var mı? Yağ yakıyor mu? Turbosunda bir problem var mı? Ya da duman atıyor mu?
Hı hı.
Mesela dynamoya attığınız zaman arabayı e, başlıyorsunuz hız yapmaya. Arkadan duman atıyor. E, bu arabanın belirli problemleri olduğunu gösteriyor.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden dynamometrenin önemi de çok. E, ya da şu an performans düşüklüğü var mı?
Hı hı.
E, onları öğrenmek için tabii ki de dynamometre yaptırmak önemli.
Evet. Kısa bir reklam arasından sonra devam edeceğiz. Evet, iş insanı Sadrettin Köseoğlu ile devam ediyoruz. Ee, arabanın ekspertiz raporundan, muayenesinden her şeyi konuştuk. Peki e, mesela arabanın işte daha öncesinde bir kazası var. Bunu nasıl tespit ediyorsunuz?
Yani bunu biz ekspertizler şöyle tespit ediyoruz. Araba bize geldi. İşte bu işin bir kişisi uzmanı, ustalarımız var. Bu ustamız arabayı işte lifti var, liftini alıyor. Güzelce kapılarını açıyor, kaputunu açıyor, her yerini açıp daha önceki orijinal parçası olup olmadığını, kazası var mı, boyası var mı hepsini cihazıyla birebir ya da gözle e, görebiliyor. Bizim ekspertiz olayı tabii biraz daha farklı bir olay. Çünkü ikinci el araba alırken kimse artık ekspertiz yaptırmadan araba maalesef almıyor. Almaması da lazım.
Bilinçlendik artık.
Evet, bilinçlendik. Çünkü ondan sonra pişman olmamak için en önemli şey ekspertiz. E, burada kurumsal ekspertize gitmek önemli. Burada usta iyiyse, e, yerde kurumsalsa zaten hata yapmayacaktır, iyi bakacaktır. Sizin de ileride mağdur olmamanız için e, size detaylı güzel bilgiler verecektir.
Peki o görünmeyen parçalarla alakalı mesela arabanın e, iç aksanı mı deniyor? Hani o e,
Evet. Arabanın o kadar çok aksamı var ki.
evet o onlarla alakalı ne e, düşünüyorsunuz? Yani nasıl tespit ediyorsunuz?
Ya zaten bizim beyin cihazımız var. Arabanın şu an e, güncel bir arızası var. Beyin cihazına bağlıyorsun, sana hemen raporunu çıkarıyor. Hı hı. Bu arabanın şu an mevcut şu sorunu var, bu sorunu var ya da daha önceden bu sorunu vardı, e, yapıldı gibi her şeyi size veriyor.
Evet.
Oradaki usta da arabanın altına girerek birkaç kişi aynı anda baktığı için her şeyini size çıkarabiliyorlar.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. İyi ki varsınız.
Ben teşekkür ederim.
Haftaya cumartesi saatlerimiz on biri gösterdiğinde yine Beyaz T V ekranlarında İyi Ki Varsın'da karşınızda olacağız. Hoşça kalın.